Herkese merhaba. Bugün sizlere DFSK markasının elektrikli van modeli EC35 Pro'yu tanıtacağım. Çin'in büyük otomotiv üreticilerinden biri olan DFSK Motor, SHS Filo distribütörlüğünde Türkiye pazarına yeniden giriş yaptı. Hakan Şahsuvaroğlu ve Yunus Şahsuvaroğlu yönetimindeki SHS Filo, DFSK Motor'un 2 benzinli SUV, 2 benzinli ticari ve 2 elektrikli ticari araçtan oluşan ürün gamının satışına başladı. Binek otomobillerinin yanı sıra Türkiye pazarına elektrikli ve benzinli motora sahip ticari araçlarıyla da güçlü bir giriş yapan DFSK, en baştan itibaren 4 farklı model ile geniş bir ticari ürün yelpazesi sunuyor. Ticari araç segmentinde Türkiye'de en önemli oyunculardan biri olmayı hedefleyen DFSK, bu kapsamda iki elektrikli ticariyi de müşterileriyle buluşturuyor. DFSK, yeni nesil taşıma aracı EC35 elektrikli van modelini lansmanla birlikte satışa sunmaya başladı. Yeni EC35, 4.9 metreküplük taşıma alanıyla ideal bir lojistik aracı olarak dikkat çekiyor. Maksimum hızı 80 olan 60 kW güç, 200 Nm tork değerlerine sahip EC35, geri görüş kamerası gibi donanımlarıyla da dar alanlarda şehir içerisindeki manevraları kolaylaştırıyor. DC şarj ile 1 saat 20 dakikada tamamen şarj olabilen araç, WLTP verilerine göre tek şarjla 263 kilometreye varan menzil sunuyor. Aracın ölçülerine baktığımızda uzunluk 4500 mm, genişlik 1680 mm, yükseklik 1985 mm ve aks mesafesi ise 3050 mm. Aracın yükleme alanı ölçülerine baktığımızda yükleme alanı uzunluğu 2530 mm, yükleme alanı genişliği 1480 mm, yükleme alanı yüksekliği 1300 mm, yükleme alanı iç hacmi 4.9 metreküp, boş ağırlık 1510 kilogram, yükleme kapasitesi 1090 kilogram olarak açıklandı. DFSK markası elektrikli modellerde 5 yıl 120.000 km garantinin yanı sıra 5 yıl 120.000 km de batarya garantisi sağlıyor. DFSK'nın hafif ticari araç ürün yelpazesinde yer alan elektrikli van model EC35 Pro 1.150.000 TL'den satışa sunuldu.
Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.